Şimdi pofidikleri tartma zamanı yine. Şapşiklerin gözlerinde bayağı açılma oldu. Hatta green'in de bakın yeni yeni açılıyor. En fazla bu şapşiriğin gözü açılmış. Bu şapşiriğin. Değil mi? Hadi bakalım tartalım kim kaç gram olmuş. Bu şekilde yorumlarda belirtilmişti. Sizin söylediğiniz gibi yapacağım. Bunun da arasını alacağım. Hem tartması daha kolay olacak. Diğer türlü durmuyorlar çünkü. İlk gri tontişten başlayacağız. Çünkü o dobişko. Gel bakayım gri dombik. 269. Dombik 269 çıktı. Burayı düzeltelim. Şimdi sırada birinci bebeğimiz var. Birinci ilk doğan beyaz bebeğimiz. 254. Hemen gitmek istiyorlar. Ayakları çalışmaya başladı tontişlerin. İkinci beyaz bebeğimiz. Tamam tamam mızlama. 246. Hemen annesi geldi. <laughs>
Aman biri de oradan sokulup gidiyor.
Konuşma. Dördüncü beyaz bebeğimiz 238. Bu en son doğan değil mi? Tamam, annelerin yanına koyabiliriz bunları şimdi. En ufak bağırdılar mı ya? Gri nereye girmiş ya dobişko? Ya bu gri dobişko nereye girmiş ya? Dombik nereye gidiyor? Çık bakayım oradan. <laughs> Verelim annesinin yanına. Al annesi. Evet, bir son duruma bir bakalım tabloda. 11. gün, 12. gün burada. Bunu gece tartmıştık. O yüzden biraz kilo şeyi az. Yani dün gece tarttığımız için biraz sanki azalmış gibi ama hani gündüz tartmadık bunu, o yüzden böyle. Şu an için gidişatları güzel. Maşallah dombikleri.